Ayşenin Marifetli Elleriii kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle tırnak pide yapacağız. Elazığ yöresine ait, kendi memleketime. Şimdi burada arkadaşlar tırnak pide yapmak için 1 kilo unumuz var. Bugün biraz fazla yapacağım. Bir silme kaşığı tuzum var. Bugün yaş maya kullanmak istedim. Şöyle yaş mayamızı ben bir çay bardağı kadar suyun içine koydum. Şu tuzu şöyle kenara yapalım. Çünkü tuz aktifleşmesini önler. Şöyle ortasına havuz açtık. İçine döktük güzelce. Arkadaşlar burada da 3 bardak suyum var. Ama bir bardak daha koyacağız. Çünkü yetmiyor. Şöyle arkadaşlar tırnak pide yapıyoruz. Ev usulü oluyor bu tabi. Hani dışarıda şimdi fırınlarda tabii ki 300-350 derecede piştiği için hani fırına koydukları gibi alıyorlar pideleri. Ev usulü olduğu için biraz bizimki tabii o kadar şey olmuyor. Hani biraz daha kızarıyor evde. Şöyle ben güzelce bunu birkaç kere denedim. Hep aynı şekilde oldu. 230-250 derecede pişiriyorum arkadaşlar ben de. Ama ev fırını tabii taş fırını gibi olmuyor. Şöyle. Ama lezzetinden bir şey kaybetmiyoruz arkadaşlar. Ben bugün 1 kilo yaptım çünkü buzluğumda ekmeğim kalmamış. Lavaşım, tırnak pidem. O şekilde ben koyuyorum. Böyle çok güzel mangalın yanında, kebapların yanında çok güzel gidiyor. Bir 10 dakika önce çıkarmam yeterli. Şöyle hızlı hızlı arkadaşlar ben bunu hemen kıvama getireyim. Arkadaşlar ben getirdim kıvama. Hamurumuz çok güzel oldu. Şöyle 10 dakikadır yoğuruyorum ben. Biraz büyük olduğu için leğende biraz zor oluyor. Şöyle güzelce yoğruldu. Şimdi hemen bunu güzelce mayalamaya gönderiyoruz. Güzel bir mayalansın. Gelsin. Hamurumuzu hemen bakalım nasıl mayası gelmiş mi? Şöyle. O maşallah. Maşallah diyeceğim. Arkadaşlar 30 dakika olmadı. 25 dakika. Şöyle bir bıraktık. Çünkü çok fazla bırakırsak hamur bozulur. Maşallah çok güzel olmuş. Hep yoğurmaktan kaynaklanıyor arkadaşlar bunlar. Güzel yoğrulan hamur böyle güzel oluyor. Şöyle hemen un atacağım. O tam buğday unu arkadaşlar. Normal un atayım şöyle biraz.
Şöyle kenarda kalsın. Tam buğday ununu aldım çünkü altına kesinlikle tam buğday unu koyacağız arkadaşlar açarken. Kepekli un varsa o da olur. Yoksa tam buğday unu kullanıyorum ben. Aynı işlemi görüyor hemen hemen. Şöyle çok güzel oldu. Hamurumuz çok güzel. Kocaman bir hamur. Şöyle hemen şekil alalım. Dediğim gibi benim dolabımda kalmadığı için arkadaşlar bugün biraz fazla yaparken şekil şekil göstereyim istedim size de. Şöyle birkaç tane şöyle yeri unladık. Hemen tam buğday ununu da koyalım. Şöyle yapalım. Büyük olanları biraz küçültelim arkadaşlar. Şöyle bezelerimizi güzelce ayarlayalım. Böyle ayarlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bezeleri ayırdım hemen ben güzelce. Şöyle üzerlerine birazcık un attım kurumasınlar diye. Bir 10 dakika dinlendirelim hamurlarımız. Şöyle üzerlerini örtelim. 10 dakika dinlensin arkadaşlar. Açmaya başlayacağız. Havlumuzu alalım artık üzerinden, mutfak havlumuzu. Şöyle güzel mis gibi dinlenmiş. 10 dakika yetiyor. Fazlasına gerek yok. Şimdi hemen şöyle küçükten başlayalım. Tam buğday unumuzu atalım. Burada arkadaşlar şöyle un koyduk suyun içine. Bu şekilde bir sos hazırlıyoruz. Unlu su. Şöyle içine seriyoruz. Altına tam buğday ununu koymamızın nedeni arkadaşlar güzel pişiyor. Böyle ıslatmamızın nedeni de yumuşak olması. Şöyle küçük yapıyoruz şu anda. Yanları da yapalım.
Tamamdır. Harika oldu. Hemen şunu kenara alalım. Bir tane daha yapalım. Suyumuza batırıyoruz. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Böyle kebapların yanında harika oluyor. Hazır. Evet, bu da küçük bir tane yaptık. Hazır. Şimdi büyüklere geçelim. Arkadaşlar bunu da değişik yapalım. Size göstermek istedim. Bitti hamurumuz. Bir tanecik kaldı. Şöyle kenarlara. Şimdi böyle şu ittire ittire tırnak pidemizi yaptık. Biraz farklı bunun modeli olacak. Şöyle hemen çeviriyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Küçük küçük kare olmuş boncuk pidemiz olmuş oluyor. Tamamdır. Bakın arkadaşlar bu da böyle değişik boncuk boncuk oldu. Şöyle koyalım. Bunu da baklava dilimi gibi yapmak istiyorum. Hemen sosumuzdan koyuyoruz içine.
3 çeşit göstermiş oluyorum arkadaşlar. Bu normal tırnak pide. Bu boncuk tırnak pide oluyor. Şimdi bu göstereceğim de baklava dilimi olacak arkadaşlar. Şöyle güzelce. Bizde baklava dilimi diye geçer. Şöyle çekilir bir kenarında. Bu şekilde oluyor. Şimdi fırına gideceğiz arkadaşlar. 250 dereceye ayarladım. 240-250 derece arasında pişecekler. Sunumda göstereceğim. Tırnak pidelerimiz hazır. Fırından çıktılar arkadaşlar. Ben hemen şöyle mis gibi taze taze sıcacık yeni fırından çıkmış pidelerimiz. Böyle göstereyim hemen. Arkadaşlar çıkanı ben hemen böyle mutfak örtümüzün üzerine koydum ki yumuşak olsunlar, yoksa sert oluyorlar. Aklınızda bulunsun. Ev fırını olduğu için arkadaşlar bu konulara dikkat etmek gerekiyor ekmek pişirirken. Hemen zaten başında beklemek gerekiyor. 250 derece, 250-240 derecedeydi. Başında bekledim, ben fırından hiç ayrılmadım. Ve çok güzel de sonuçlar aldık. Bakın arkadaşlar, harika bir pidemiz oldu. Bu baklava dilimi dediğimiz, bu da ince, hani normal tırnak pide dediğimiz, bu da arkadaşlar boncuk boncuk olan, böyle kare kare oluyor. O yüzden boncuk boncuk diyoruz biz de. Öyle geçiyor. Evet arkadaşlar, bugün tırnak pidemiz vardı tarifimizde. Harika bir şekilde yaptık. Bunlar da ufaklarımız. Göstereyim unutmadan. İster kebabın yanında, ister kahvaltıda, istediğiniz balığın yanında, istediğiniz şekilde yiyebilirsiniz arkadaşlar. Marifetli ellerim yaptı. Size tarifini verdi en güzel şekliyle. Şimdi bize afiyet olsun. Sizler de yapın, sizlere de afiyet olsun. Beğendiyseniz abone tuşuna basın arkadaşlar. Başka tariflerim de sayfanıza gelsin. Bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı günler diliyorum.